Evet, ne oldu da bu insanlar elektrikliye bu kadar fazla yükleniyor? Ya da ne oldu da bu firmalar artık hani elektrikli üretmeyeceğiz biz, istemiyoruz diyen firmalar elektrikli araç üretmeye başladı? Sizce ne oldu? Bence ne oldu biliyor musunuz? Bu elektrikli araçlar gerçekten artık revaçta ve gerçekten ucuzlar. Şimdi bu konunun zaten derinliklerine şimdi ineceğiz. Ama bunun dışında size şunu da söylemek istiyorum. Desteğiniz için çok teşekkür ederim. Herkese tüm içtenliğimle teşekkür ederim. Size haberleri anında hızlı bir şekilde ve en doğru şekilde aktarmaya çalışıyorum. Yanlışlarım ve kusurlarım olduysa affola diyorum dostlar. Ve şunu rica ediyorum, lütfen daha fazla bir şekilde abone olalım. Yorum yapalım, videoyu beğenelim. Ben gerçekten siz yorum yaptıkça daha büyük şekilde daha büyük videolar çekiyorum. Ve gerçekten çok büyük videolar çekeceğiz beraber. Sadece bu kanala, bize, bana inanın dostlar. O zaman abone olmayı, video beğenmeyi unutmayın. O zaman başlıyoruz. Evet. Şimdi bu firmalar normalde biliyorsunuz şey diyorlardı. Biz elektrikli üretmeyeceğiz. Bir Mercedes, Audi, sonra Volkswagen, bunun gibi işte Toyota'sıdır, Honda'sıdır, Hyundai hepsi zamanında söyledi. Daha sonrasında ortaya Çinliler çıktı. Çatır çatır biliyorsunuz elektrikliler yaptılar. Ve tabii ki sonra Tesla çıktı. Elektrikte gerçekten bir devrim yaratan firma. Peki bu firmalara ne oldu derseniz şu oldu dostlar. İnsanlar fosil yakıtlıdan daha çok elektrik tercih ediyor. Peki bunun sebebi ne? Bunun sebebi şu. Birincisi yakıt. Kullandığı yakıt çeşidi çok ucuz. İkincisi kendi evimizde direkt priz indirip şarj edebiliyoruz. Yani mesela fosil yakıtlı bir araçtan örnek vereyim. Ben gideceğim şimdi sabah benzin alacağım, oradan geçeceğim. Mesela evime benzinlik uzak diyelim ki. Yine benzinliğe uğramak zorunda kalıyorum. Ama burada tabii ki yine evinizden şarj edebiliyorsunuz. Karşı çıkacak olacak mı? Tabii ki olacak. İşte benim evimde şarj cihazı yoksa ben ne yapacağım diyebilirsiniz. O zaman da yani valla ben yazın çok hızlı bir şekilde şarj ediyor araba kendini. Şimdi yalan olmasın diye tam süreyi söylemeyeceğim. Kışın da yine batarya ısıtmayı açtığımda tabii ki çok hızlı şarj ediyor. Şimdi bunlar seçtiğiniz arabaya göre, arabanın tarzına göre değişen şeyler. Ama şunu söylemek istiyorum. Firmalar niye buraya döndü konusuna gelirsek. Aslında bu bahsettiğim şeylerle aynı. Firmalar bir araba yaparken neye dikkat ediyor? Genelde eskiden neydi? Konforu, gücü, hızı. Şu anda tüm elektrikliler zaten hızlı, güçlü ve konforlu. O zaman ne kaldı sadece? Bir, bakım maliyetimiz. İkincisi de tabii ki arabamızın yaktığı yakıt. Şimdi elektrikli arabası olup da gerçekten böyle en azından bir 350-450 kilometre arası menzil alıp memnun olmayan insanlar büyük ihtimalle çok hızlı sürüyorlar araçlarını. Ama memnun olmamalarının sebebi arabanın kötü olması değil, menzilinin az olması. Ki yüksek menzilli araçlar zaten yavaş yavaş gelecek dostlar. Ve gelmeye de devam ediyor zaten.
Peki bu firmaların mesela hidrojenden ziyade yine elektrikliye dönmesinin sebebi ne? Hidrojen iyi bir yakıt. Evet güzel, evet çevre dostu falan filan. Ama şöyle bir şey var. Hidrojeni de sonuçta gidip bir benzinlik gibi bir yerden alacaksınız. Yani arada bir aracı olacak ve satacak. Ama mesela elektrikli aracınızı evinizde şarj edip gayet iyi ve profesyonel bir şekilde hayatınıza devam edebilirsiniz. Ya da dışarıda şarj ettiğinizde de yine bir tık ucuz olacaktır. Seçtiğiniz, bakın yine müşteriye kalıyor bu. Seçtiğiniz şeye göre, şarj cihazına, firmaya göre değişiklik gösterebiliyor böyle şeyler. Yani firmaların bu kadar inatla tercih etmesinin sebebi işte bu. Çünkü bizler elektrikliyi tercih etmemiz devam ettiği sürece bu araçlar üretilmeye ve menzilleri için daha çok bilimsel geliştirme yapmaya devam edecek. Peki size şunu soracağım. Hatta belki bunun part 2'sine bile çekebilirim. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizce elektrikli araçlar devam eder mi, etmez mi? Ya da hidrojene dönülür mü? Düşüncelerinizi aşağı yorumlara bekliyorum. Abone olmayı, video beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.